Canlı İddaa Tahminleri kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 27 Ocak Cuma ve ben Dentist. Tekrardan birlikteyiz. Bugün Rolling serimizin 3. adımıyla sizlerin karşısındayım. Geçen adımımızda ikinci adımda biraz aksilikler yaşadık. Hani ciddi anlamda 1.5 üstü gelmesini beklediğim Konya ve Fulham karşılaşmaları birer golle bitti maalesef. Olsun, problem değil. Kasamızda biraz düşüş yaşadık. Evet, kasamız belli bir miktar düştü ama şöyle de bir durum oluştu. Sistemle ilgili bazı değişiklikler yapmak istedim. Aynı zamanda sistemi hem çok anlamayan çok fazla insan vardı. Çok fazla arkadaşım vardı sistemi anlamayan. Çok fazla soru geliyordu. Hem Telegram'dan, özelden olsun, hem YouTube'dan yorumlar kısmından gerçekten çok fazla soru geldi. Hepsini de elimden geldiğince cevaplamaya çalıştım ve bazı arkadaşlarımıza da sistemin değişeceğini, bu sistemle ilgili yeni bir şeyler oluşturacağımı söyledim. Yeni bir şekilde ilerleyeceğimizi, sistemi birazcık değiştireceğimizi söyledim. Aynı zamanda Rolling serimize de çok fazla katılan arkadaşlarımız, yeni yeni katılan arkadaşlarımız oldu. Yeni de çok fazla hani beklediğimin gerçekten çok üzerinde bir talep, çok üzerinde bir istek ve aynı zamanda hani beklediğimden gerçekten çok çok daha fazla destek oldu bu Rolling serisinde. Aynı zamanda hani bu desteğiniz için, bu verdiğiniz gerçekten hani attığınız beğeniler, verdiğiniz yorumlar, destek mesajlarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ben de bu Rolling serimizin hani 100 misli durumuna ben ulaşacağımıza gerçekten inanıyorum. Hani evet, hani bazı yerlerde düşüşler olacak. Hatta bazı hani ilk böyle birkaç kere de başarısız da olabiliriz. Ama ben hani 3 kere de başarısız olsak, 4 kere de başarısız olsak hani ben hedefe ulaşacağımıza inanıyorum. Hani bu süreçte de sürekli bu anlamda da devam edeceğim. Sürekli bu anlamda da bu süreçte sizin yanınızda olmaya ve sizle beraber hep beraber kazanmak için elimden geleni yapmaya devam edeceğim. Şimdi sistemimizde bazı noktalara kadar sistemimiz değişecek. Şu an kasamız evet küçük bir meblağ. Bu arada şunu da söyleyeyim. Hem rollingimizin ikinci adımından kasamız gerçekten hani biraz küçüldüğü için hem de yeni katılan çok fazla arkadaşımız olduğu için yeni bir kasayla tekrardan üçüncü adımdan devam edeceğiz. Yani hem yeni katılan arkadaşlarımız da başlamış olurlar hem de yeni sistemle beraber tekrardan başlayacağız. Yani ilk 100 birimimizi kayıp ettik gibi. Kayıp ettik evet ilk 100 birimimizi. Şimdi ikinci 100 birimimizle tekrardan başlayacağız dostlar. Sistemi de biraz revize ettim. Sistemi de biraz değiştirdim. Tekrardan 100 birimle 100 misline 10.000 birime olan yolculuğumuza ikinci 100 birimimizle devam edeceğiz. Tekrardan 100 birimle başlıyorum. Hem sistemi de biraz sizlere anlatmaya çalışacağım. Bugün Excel olarak size göstermeyeceğim. Çünkü Excel'lik bugün için bir şey yok. Hani elimden geldiğince size yeni sistemi, yani yeni sistem demeyeyim de sistemde yapılan değişiklikleri biraz anlatacağım. Ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Sonra bahisleri söyleyip videomuzu da sonlandıracağız. O zaman sistemi anlatmaya başlayayım ama sistemi anlatmaya başlamadan önce Yeni gelen dostlarımıza ilk önce hoş geldiniz diyorum. Abone ol tuşuna basarak, bildirimleri açarak arkadaşlar videolar yayınlandığında hemen haberdar olabilirsiniz. Aynı zamanda 18 yaşından küçük arkadaşlarımız, burası sizler için uygun değil dostlar. Lütfen sizleri dışarı davet ediyorum. Ve bugün verecek olduğum tercihler, bahis analizleri, fikir paylaşımları hepsi benim tercihlerim, hepsi benim kendi paylaşımlarım olacak. Lütfen bunları değerlendirirken ve bu rolling serisine de katılırken hani bunun farkında olarak katılabilirsiniz. Aynı zamanda hani kendi fikirlerinizi de ekleyebilirsiniz bahis tercihlerine. Ben bu şekilde düşünüyorum, o şekilde vereceğim. Ben siz farklı şekilde düşünüp farklı şekilde değerlendirmek istiyorsanız değerlendirebilirsiniz. Aynı zamanda lütfen hani herhangi bir sorunuz varsa rolling tercihleriyle ilgili olabilir, rolling ile ilgili hani adımlarla ilgili olabilir. Herhangi bir sorunuz veya eleştiriniz varsa lütfen yorumlar kısmında bunları belirtin. Ben hani elimden geldiğince tüm yorumlara cevap vermeye çalışıyorum ki rolling serilerinde özellikle neredeyse tüm yorumlara cevap veriyorum. Lütfen hani sorularınız varsa da yorumlar kısmında bu sorularınızı sorun. O zaman şimdi rolling sistemini nasıl uygulayacağız ona bakalım. Şimdi 3 farklı bahis tercihleri olacak bu ilerleyen rolling sürecimizde. Bugün verecek olduğum tercihlerde ilk yarı 0.5 üst, maç geneli 1.5 üst bahisleri oluyor. Mesela ilk yarısından gol bekliyoruz ve maç sonunda 2 gol beklediğimiz bahis tercihleri oluyor. Aynı zamanda direkt hani ilk yarı gol biraz riskli gördüğüm ama maç genelinde 2 gol geleceğini düşündüğüm karşılaşmalar, yani maç genelinde 1.5 üst karşılaşmalarında da yine oran tercihlerini az sonra da söyleyeceğim. Ekranda yazdım. Bir de taraf yenilmez, yani tarafın golünü beklediğimiz bahislerde de, yani örnek veriyorum hani herhangi bir iki takımdan bir tane tarafın golünü bekliyoruz. O tarafın o karşılaşmada gol atacağını düşünüyoruz, örnek veriyorum. Bu karşılaşmalarda da hem tarafın golünü hem de ortaya gol telafi sisteminde nasıl, hangi oranlarla alacağımızı ekrana yazdım. Yani bu 3 bahis sistemiyle, yani bu 3 tane farklı bahis tercihleriyle biz rolling serimize ilerleyeceğiz. Bu bahisler her zaman dostlar fırsat bahisleri olacak. Yani canlıdan takip etmemiz gereken bahisler olacak. Yani takip etmeden maç önü alarak rolling anlamında hani ilerleyemeyiz belli bir raddeye kadar. O yüzden hani bu şekilde canlıdan takip edip canlıdan değerlendirmemiz gerekecek. İlk yarı 0.5 üst, maç geneli 1.5 üst bahislerinde kasamızı belli bir miktar böleceğiz ve hani kasa bölü 3 tercihini de belli bir raddeye kadar değiştirdim. Onu da az sonra anlatacağım. Bir bahis için ayırdığımız miktarın yarısını ilk yarı 0.5 üst bahisine, kalan yarısını da maç geneli 1.5 üst bahisine ayırıyoruz. İlk yarı 0.5 üst, maç geneli 1.5 üst bahislerinde. Burada fark ettiyseniz maç geneli 0.5 üst bahisini almıyoruz. Bununla ilgili de ne yapmanız gerektiğini az sonra söyleyeceğim. Maç geneli 1.5 üst bahislerinde %60 ile maç geneli 1.5 üst alıyoruz ve 0.5 üstünde %40 ile takip ediyoruz dostlar. Taraf yenilmez taraf golü bahislerinde de %30'uyla tarafın golü tercihini, yani ev sahibinden gol bekliyorsak ev sahibi 0.5 üst tercihini %30'la değerlendiriyoruz. Ortaya golle de %70 yazmışım. %70 ile de Eğer karşılaşma hala 0-0 ise oran geldiğinde veya beklediğimiz taraf gol atmadıysa, örnek veriyorum, beklediğimiz taraf ev sahibi, ev sahibi 2-0 yeniliyor. 2.5 üst bahisini veya 0-0 ise 0.5 üst bahisini %70'lik miktarla taraf yenilmez bahislerinde değerlendiriyoruz. Bu şekilde rolling sistemini oransal anlamda bu şekilde uygulayacağız dostlar. Peki sizin bazı sorularınız oluyor. Bu sorularla ilgili hem biraz videoda da cevap vermek istedim. O sorulara geçelim. Onları da sizlere gösterip sunmak istiyorum dostlar. Şimdi ekranda da gördüğünüz gibi kasa bölü 2 yazıyor. Neden? Ne zamana kadar? Neden kasa bölü 2 yapacağız? Şimdi şöyle, kasamız küçük bir meblağ olduğu için önceden kasa bölü 3 yapıyorduk. Önceden dedim, önceki iki videomuzda kasa bölü 3 yaparak o böldüğümüz kasa bölü 3'ten bahis miktarlarını bölüyorduk. Artık kasa bölü 2'ye döneceğiz. Neden? Çünkü kasamız küçük bir meblağ olduğu için katlamak anlamında biraz zorlanıyorduk. Ondan kaynaklı da katlarken biraz sıkıntı yaşıyorduk. O yüzden belli bir raddeye kadar, yani ne zamana kadar diye sormuşum. Belli bir raddeye kadar bu raddemizde kasamızı 100 birim ya 1000 birim, 2000 birim yapana kadar kasa bölü 2 olarak ilerleyeceğiz. O raddeden sonra hem ana kasamızı çıkardıktan sonra hem de o belli bir meblağa ulaştığımız zaman kasa bölü 3'e dönebiliriz. Ama o meblağa ulaşana kadar ben zaten size ulaştığımız zaman videolarda belirteceğim. Sistemde tekrardan ufak ufak değişiklikler olursa zaten ben bunların hepsini ayrıntılı şekilde videolarda sizlere söyleyeceğim. Ne zamana kadar? 1000 birim, 2000 birim, 2000 birim oluşana kadar kasa bölü 2 yapacağız. Yani az önce anlattığım oranlarla, yani kasa bölü 2 yaptıktan sonra diyelim 100 birim ya 50 birim, 50 birimin %50, %50 ilk yarı 0.5 üst, maç geneli 1.5 üst ayıracağız gibi düşünebilirsiniz. İlk yarı 0.5 üst, maç geneli 1.5 üst bahislerinde ilk yarı kazancı ile tekrardan maç sonu 1.5 üst bahisini alacak mıyız, almayacak mıyız? Neredeyse hani en çok sorulan sorulardan biri buydu. Biz önceki kullandığımız sistemde tekrardan 1.5 üst bahisini almıyorduk. Ama bu almadığımız nedenden kaynaklı biraz aslında katlamakta sıkıntı yaşadık. Bundan kaynaklı bundan sonrasında ilk yarı 0.5 üst bahisini %50 aldık ya, örnek veriyorum 1.50 orandan 25 birim işte 1.50 yaptık, 37.5 oldu. Bu 37.5'u tekrardan eğer karşılaşma 1-0 1.5 üst bahisinin oranı tekrardan gelirse karşılaşma içinde biz ilk yarı bastığımız miktarı kazancıyla beraber maç sonu 1.5 üste basacağız. Ne zamana kadar? Kasamızı 1000 birim, 2000 birime ulaştırana kadar. Yani hızlı hızlı katlayarak 100 birim kasa küçük bir miktar olduğu için hızlı hızlı katlayarak hedefimize, hani yani o 1000 birimlik, 2000 birimlik birinci hedefe ulaşmaya çalışacağız. Yani bundan sonrasında İlk yarı 0.5 üst bahsinden kazandığımız miktarı ve bastığımız miktarı maç geneli 1.5 üst bahsinin oranı tekrar gelirse basacağız dostlar. Bunu da söylemiş olayım. Önceden basmıyorduk, artık basacağız. Bunun da hani çok sorular vardı. Bunu da cevaplamış oldum artık yeni sistemde, revize ettiğimiz sistemde bu şekilde ilerleyeceğiz. Peki kasamızı katlarken hangi oranı beklemeliyiz? Yurt içi için ve yurt dışı için farklı oran tercihleri sunuyordum. Artık tek oran tercihi sunacağım. Bütün dostlarım şuraya yani beklememiz gereken oranı yazıyorum. 1.50 1.60 oran bandını ben takip edip değerlendireceğim. Bu oran bandını siz takip edip değerlendirebilirsiniz. Hani kendi ülkemde o oranlara çok geç geliyor. Şu oranı değerlendirebilirim, işte şu orandan alabilirim diyen dostlarımız varsa siz hani kendinize göre hangi oran size daha net geliyorsa, hangi oran daha böyle doğru dakikalarda daha ideal geliyorsa, daha küçük veya daha yüksek siz bilirsiniz. O oranlardan bahis tercihlerini yapabilirsiniz. Oran anlamında beklerken nereye göre, yani hangi bölgeye göre oranı hesaplayacağız? Yani bunu aslında sizin sorduğunuz ve kendime yönelttiğim soru olarak cevaplıyorum. Herkes kendi ülkesine göre belli bir oran tercihlerini sunabilir ve belli bir oran tercihlerinden değerlendirmelerini yapabilir. Ben genel anlamda Avrupa'da genel geçer oranlara göre daha doğrusu hesaplama yapacağım. Yani tek bir ülkeye baz alarak yapmayacağım. Genel anlamda Avrupa bazında bir oran hesaplaması yapacağım. Ona göre ilerleyeceğim. Çünkü diğer türlü çok fazla karışıklık oldu. Hem sizlerin kafasında hem de hani çok fazla böyle ikili üçlü yaptığımız zaman daha fazla karışıklık olduğu için tek şekilde hesaplayacağım. Ona göre de ilerleyeceğim dostlar. Siz hani kendi ülkenizde nasıl uygun geliyorsa oran bahisleri, mesela bazılarında 1.40 geliyordur, kimisinde 1.60 geliyordur, kimisinde 1.70 geliyordur. Çok farklı yerlerden takip eden dostlarımız var. Siz de hani onlara göre takip ederek değerlendirebilirsiniz. Özellikle canlıdan bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Aynı zamanda Türkiye'de takip eden dostlarımız hani MBS durumuna takılıyorlarmış. Böyle bir çok da fazla yönelme geldi. Şimdi ben karşılaşmaları seçerken Türkiye'de canlıya açık olmasına özellikle dikkat ediyorum. Ama MBS anlamında her zaman bu fırsatları bize vermiyor. Mesela hafta sonu Cuma günü bile bazı bahisler olsa MBS anlamında çok hani gerçekten sıkıntı yaratan bahis tercihleri oluyor. Yani benim bildiğim kadarıyla reklam olarak da söylemiyorum. Hani ben sadece bilgi olarak söylüyorum. İddaa'nın kendi sitesinde sanırım MBS durumu yokmuş. Hani biraz araştırın isterseniz. Orada biraz oranlarda daha bir miktar daha yüksek diye biliyorum. Biraz araştırın. Hani oraya hani nasıl oluyor? Sanırım hani bayilerden yatırım yaparak yani internet üzerinden de bahis alabiliyormuşsunuz. O şekilde isterseniz biraz araştırın. Ona göre de hani o farklı yerlerde farklı platformları kullanabilirsiniz. Hani İddaa'nın kendi sitesi zaten Türkiye'de yasal bir site. Türkiye'den takip eden dostlarımız hani orayı da biraz araştırsınlar. Onu da hem ben biraz hani yol yönlendirme yapmış gibi olmayayım ama hani bir fikir olarak sunmuş olayım sizlere. O şekilde de değerlendirebilirsiniz. Bugün 27 Ocak Cuma günü için rollingimizin 3. adımında 100 para birimiyle tekrardan başladık. Hangi bahisleri seçtim? Saatlerine biraz dikkat etmeye çalıştım. Farklı saatlerde olmasına dikkat etmeye çalıştım. Bunları da size bahsedeceğim. Videomuz da bir miktar uzun oldu. Hani özellikle bu ekranda verdiğim şeyleri lütfen hani dinleyin. Sonra hani çok fazla soru geliyor. Ben hani bunların hepsini cevaplamaya çalışıyorum ama hani bazen yeterli olmayabiliyor. Elimden geldiğince net bir şekilde anlatmaya çalıştım. Yine de aklınızda sorular kaldıysa lütfen bu soruları bana yorumlar kısmında sorabilirsiniz. O zaman şimdi bugün sizlere paylaşacak olduğum bahislere geçelim. Bugün toplamda 4 tane karşılaşma seçtim. Dediğim gibi saatlerinin biraz farklı olmasına dikkat etmeye çalıştım. İlk karşılaşmamız Birleşik Arap Emirlikleri'nden Khorfakkan Baniyas karşılaşması. Bu iki takım da ligin orta sıralarında aslında bir iki takım. Yani karşılaşmalarda da attığı gollere bakacak olursak Khorfakkan evinde güzel bir performans gösteriyor. 7 karşılaşmada 12 gol atmış. Baniyas da toplamda 13 karşılaşmada 18 gol atmayı başarmış. İki takım da defansif anlamda çok iyi pozisyonlar alamıyorlar. Çok da iyi performans gösteremiyorlar açıkçası. Ben birbirlerine iki takım da gol atacağını düşündüğüm için ilk yarısından da hızlı başlayıp gol gelebilir bu karşılaşmada. Zaten genel anlamda istatistiklerine baktığımız zaman ilk yarısında gol çıkma ortalaması yüksek zaten. İlk yarı 0.5 üst, maç geneli 1.5 üst bahisi olarak rolling açısından bu bahsi değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Karşılaşmamız 16.15'te. Az önce anlattığım sistemle ilk yarı gol tercihine kasa bölü 2 yaparak %50'sini kasa bölü 2 yaptıktan sonra yani bu bahis için ayırdığımız tutarı bulmuş oluyoruz. Şimdi kasamız 100 birim, 2'ye böldük 50 birim, %50 %50 yani 25 birim 25 birim, 25 birimli ilk yarı 0.5 üstüne, 25 birimde maç sonu 1.5 üstüne ayırıyoruz. Beklememiz gereken zaten oranı az önce söyledim. 1.50 1.60 bandı tüm tercihler için. Yani tüm tercihler için tek oran bandını seçtim sizlere. 1.50 1.60 bandını değerlendirebiliriz. Aynı zamanda bu karşılaşma için şunu da söyleyeyim. Bu karşılaşmada hani az önce de anlattığım gibi ilk yarısından eğer kazanırsak maç geneli 1.5 üst oranı tekrar geldiğinde bu karşılaşma için hani bu tutarı yani hem bastığımız yani ilk yarı 0.5 üstüne bastığımız ve kazandığımız tutarı maç sonu 1.5 üstüne tekrardan basacağız. Yani neden bunu yapıyoruz? Kasamızı hani küçük bir meblağ olduğu için katlayabilmek için. Hani durmamız gereken noktaları da zaten az sonra söyleyeceğim. İkinci karşılaşmamız Almanya 2. Lig'den Fortuna Düsseldorf Magdeburg karşılaşması. Bu karşılaşmada 20.30'da oynanacak. Bu karşılaşmada da aynı şekilde Khorfakkan'da olduğu gibi ilk yarı 0.5 üst, maç geneli 1.5 üst bahis tercihlerini değerlendireceğiz. Bu karşılaşmadan önce Yani ilk karşılaşmamızdan sonra oluşan kasa bölü 2 yapıyoruz. Sonra tekrardan o böldüğümüz, yani bu bahis için çıkarttığımız miktarı %50 %50 2'ye bölerek bahis tercihlerini oranlardan alıyoruz. Üçüncü karşılaşmamız Hollanda 2. Lig'den Eindhoven Heracles karşılaşması. Bu karşılaşmamızda 22.00'da oynanacak. Heracles de iki takım da çok golcü takımlar, atan yiyen takımlar. Ben açıkçası bu karşılaşmada biraz daha ilk yarısının golünün geç dakikalarda geleceğini düşündüğüm için bu karşılaşmayı seçtim. Normalde gollü bir karşılaşma olacaktır ama ilk yarı golü bence erken dakikalarda gelmeyecek bu karşılaşmada. Biraz geç dakikalarda geleceğini düşündüğüm için bu karşılaşmayı seçtim. Bu karşılaşmamızda 22.00'da, bu karşılaşmadan da ilk yarı gol, maç sonu 1.5 üst tercihlerini rolling açısından takip edeceğiz. Yine az önce anlattığım gibi bu karşılaşmadan önceki kasamızı bölü 2 yaparak %50 %50 ayıracağız. İlk yarısında kazanırsak da 1.5 üstüne ilave edeceğiz. Aynı zamanda şunu illaki soran arkadaşlarımız olacaktır. Hani maç geneli 0.5 üst bahsini ilk yarı 0.5 üst, maç geneli 1.5 üst bahislerinde miktar ayırmadık. Eğer karşılaşma 0-0 olursa, yani 0-0 devam ederse biz ne yapacağız? Şunu söyleyeyim. Karşılaşmayı takip ederken mesela dünkü Augsburg Mönchengladbach karşılaşması gibi. Karşılaşma çok hızlıydı. 80'den sonra bir gol geldi. Karşılaşma 1-0 bitti. Normalde mesela hani örnek bir maç olarak söylüyorum. Karşılaşma aslında çok gollü beklenen, 1.5 üst rahat gelmesi beklenen bir karşılaşmaydı. Hani o karşılaşma gibi karşılaşmalar olduğu zaman eğer siz takip ederken maç hızlıysa, hızlı bir maç ilerliyorsa 0.5 üst bahsini hani sanki bir sonraki bahsimizin, yani bir sonraki maçımızın ilk bahsiymiş gibi değerlendirebilirsiniz. Yani o şekilde hani 1.82 oranlardan hani size hangi oranlara uygun geliyorsa telafi etmek amacıyla, telafi etmek için siz telafi edebilirsiniz. Ama ben bunu hesaplamalara katacak mıyım mesela? Ben bunu hesaplamalara katmayacağım dostlar. Hani bunu söyleyeyim. Diyelim 80'den sonra bir gol geldi, 0.5 üst. Siz hani maç hızlıysa ve hani bunu görüyorsanız takip ederken telafi etmek amacıyla 0.5 üst bahsini sanki bir sonraki karşılaşmanın ilk bahsiymiş gibi değerlendirebilirsiniz ki değerlendirmenizi öneriyorum. Ama ben bunu hesaplamalara katmayacağım dostlar. Siz hani kendi kendinizi telafi edebilirsiniz. Ama ben bunu hesaplamalara katmayacağım. Hani onu da söylemiş olayım. Bir küçük dipnot olarak hani lütfen bu videoyu hani iyice dinleyin. Anlamadığınız yerlere de lütfen bana sorun ki ben hani size cevap vereyim. Hani cevap veremediğim kısımlarda da bir sonraki videoda daha net şekilde sizlere açıklayayım dostlar. Hani karşılaşmaları önerdim. Biraz da Rolling'de hani yeni dönüştürdüğümüz sistemde o sistemde nasıl uygulayacağımızı, neler yapacağımızı, hangi oranları bekleyeceğimizi, hani neyi neden yapacağımızı, ne zamana kadar nasıl ilerleyeceğimizi sizlere önerdim.
Ben hani kendi adıma konuşayım. Gerçekten bu hedefe sizlerle birlikte ulaşacağımıza inanıyorum dostlar. Hani çok fazla talep vardı zaten. Çok fazla da bu konuda destek veren, destekleyen dostlarımız çok fazla. Onlara gerçekten ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hani biz beraber bu şekilde analizlerimizi doğru şekilde yaparak ulaşacağımıza inanıyorum. Zaten kasamız gerçekten küçük bir meblağ. Bu küçük bir meblağla çok büyük bir hedef koyduk kendimize. Zaten hani bundan böyle bir 3-4 ay önce de 1000 para birimiyle 50.000 para birimine ulaşmıştık. Zaten bunun videoları da kanalda mevcut. Ben bu hedefimize de ulaşacağımıza inanıyorum ki buna hep beraber ulaşacağız. Lütfen hani destek vermek isteyen dostlarımız videoyu beğenmeyi unutmasınlar. Aynı zamanda <clears throat> sorunuz yoksa bile bir yani yorum atarak destek olabilirsiniz. Herkese bol şanslar diliyorum. Hani tekrar ediyorum, sorularınızı lütfen yorumlar kısmında sorun. Bir sonraki videoda veya canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar. Sağlıcakla kalın.